Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Demet Özdemir ve Can Yaman çiftinin özel bir video klipini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin rengarenk, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Erkenci Kuş dizisinden tanıdığımız ve Sanem ve Yaman karakterine can veren Can Yaman ve Demet Özdemir'den özel videolar hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.